Hayat bir yoldan ibarettir ve maalesef ki kader bize her zaman açık bir yol sunmaz. Bazen bir dağın yamacında, bazen de bir kayalık etrafında sisin içinde yürür gibi ilerleriz. Ne önümüzü görürüz ne de nereye varacağımızı biliriz. Ama yürürüz. Çünkü yürümek gerekir. Bazen sadece yolun kendisi ulaşılacak yerden daha kıymetlidir. İşte biz de böylesine bir yolculukta nereye varacağımızı bilmeden yürüyorduk. O an tek gerçek yoldu ve biz kendimizi akışa bırakıp yoldan zevk almaya bakıyorduk. Gruplardaki dördüncü maç öncesi özgüvenimiz tavandı. Evimizde mağlup ettiğimiz gibi deplasmanda da Marsilya'yı mağlup edeceğimizi düşünüyorduk. Maça da iyi başlamıştık. Sahada dengeli bir oyun vardı. Her geçen dakika direncimiz ve ümidimiz artıyordu. Fakat 26. dakikada Villa Canas bir çuval inciri berbat ediyordu. Rakibine biçer döver gibi dalan Villa Canas direkt kırmızı kart görüyor ve takımını 10 kişi bırakıyordu. Bu dakikadan sonra ibre tamamen tersine döndü. Dakikalar 34'ü gösterdiğinde Valentin Rongier sahneye çıkıyor ve ceza sahası yayı üzerinden yerden düzgün bir vuruşla takımını 1-0 öne geçiriyor. Daha ilk golün şokunu atlatamadan 45+2'de Veratu'nun golüyle skor 2-0 oluyordu. İkinci yarı başlar başlamaz ise bizim adımıza bir umut ışığı yanıyordu. 47. dakikada Herrero sağ çaprazdan gelen ortaya uzak köşeye net bir vuruş yapıyor ve farkı 1'e indiriyordu. Fakat yanıt gecikmedi. 51. dakikada Kondogbia offside kokan bir golle farkı tekrar 2'ye çıkarıyordu. Pamuk şekere dönen savunmamız 58. dakikada Rongier'in bir gol daha atmasına izin veriyordu. Bu dakikadan sonra Marsilya Teknik Direktörü Gattuso'ya sağ kenarında şirinlikler yapıyordu. Bu sempatik davranışlarım işe yaramış olacak ki kendisi takımı daha fazla ileri sürmüyor ve fark daha fazla açılmadan maç 4-1 sona eriyordu. Gruptaki 5. maçta ise rakip Roma'ydı. Evimizde ağırladığımız Roma ile yine televizyon başındakileri uyutan bir maç oynuyor ve maçı 0-0 golsüz tamamlıyorduk. Gruptaki son maç kaderimizi belirleyecekti. Rakip kurallar sonrası gözüme kestirdiğim ve ilk maçta yenildiğimiz Sturm Graz'dı. Onlardan alınacak bir intikamımız vardı. Alınacak 3 puan diğer maçta Roma'nın da kazanamaması durumunda bizim için gruplardan çıkmak demekti. Bu bizim için inanılmazdı. Hırslıydık, heyecanlıydık. Maç öncesi tüm futbolculara babaannemin haçtan getirdiği okunmuş sudan içiriyordum. Müthiş de bir motivasyon konuşması yapıyor ve futbolcuları sahaya gönderiyordum. Hepsinin gözlerinden ateş çıkıyordu. Nitekim maça baskılı başlayan tarafta biz oluyorduk. 5. dakika Walker'ın şutunda gol diye havaya fırlasam da top çataldan geri dönüyordu. 16. dakikada ise Sturm Graz penaltı kazanıyordu. Fakat okunmuş su etkisini gösteriyor ve kalecimiz Mandanda penaltıyı kurtarıyordu. Bu dakikadan sonra top bir o kalede bir bu kaledeydi.
Son 10 dakikaya girilirken Roma maçı da berabere devam ediyordu. Atacağımız bir gol bu sonuçlarla bize tur kapısını aralayacaktı. Bastırıyorduk. Nitekim 80. dakikada hızlı bir atak sonucu golle burun burnaydık. Kulübeden sahaya doğru koşuyordum. Gol diye bağırmak için hazırdım. Johan Pes sol ayağını hazırladı. Vurdu ama top kaleciden döndü. 4'e 3 pozisyonda golü yiyorduk. Yıkılmıştım. Saniyeler içinde tur elimizden kayıp onlara doğru gitmişti. Yıkılsam da kulübeden oyunculara saldırın diye bağırıyordum. Daha hiçbir şey bitmedi. Ama maç başında içtiğimiz okunmuş suyun etkisi geçmiş olacak ki top bir türlü o kaleye girmiyordu. 88'de ise ümitlerimiz tamamen bitiyordu. Sankarya kornerden ortalıyor, Borkovic kafayla bitiriyordu. Başımız dik bir şekilde Avrupa maceramızı sonlandırıyor ve eve dönüyorduk. Neyse ki diğer maçta da Roma son dakikada golü buluyor ve gruptan ikinci çıkıyordu. Yensek de gruptan çıkamayacağımız gerçeği bize züğürt tesellisi oluyordu. Ülkemize dönüyor ve sonraki süreçte ligde ve kupada oynadığımız tüm maçları kazanıyorduk. Daha önce de söylediğim gibi yerel başarılar benim için önemsizdi. Sezonu 3 kupayla kapatıyorduk. Ama benim hedefim bambaşkaydı. Başkana hayallerimi duysanız gece uyuyamazsınız diyordum. Ben Cebelitarık futbolunu kurtaracaktım. Bunu kafaya koymuştum. İleride Avrupa'da kupa almak ama bunu zor yoldan Cebeli Tarıklı futbolcularla yapmak istiyorum. Bu noktada hikayeye kısa bir ara verip sizlere kariyerle ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak ve yol haritası çizmek istiyorum. Cebelitarık vatandaşı olmak için bir futbolcunun 2 yıl bu ülkede oynaması gerekir. Sonrasında tercih etmesi durumunda milli takımda forma giyebilir. İşte benim bu kariyerdeki ana stratejim de budur. Genç oyuncuları erken yaşlarda kadroya katıp birkaç sene sonra ülke vatandaşlığına geçirmek için çalışmak ve uzun vadede milli takımın başına geçip kendi keşfettiğim, yetiştirdiğim, altyapıdan çıkardığım oyuncularla Avrupa'da başarı kazanmak. Bu arada oyundaki kendi karakterimin de uluslararası en düşük seviye olan C lisansına sahip olduğunu ve amatör futbolcu olduğunu da eklemek isterim. Kendi karakterim adına da kurslara gitmek için yönetimi ikna etmek ve profilimi geliştirmek hedeflerimden biri olacak. İlk 2-3 sene Avrupa'da turlar atlamak ve gruplara kalmak benim için önemli. Çünkü buradan gelecek para bizim gibi bir yıldız itibarlı takımlar için inanılmaz önemli. Bir yıldızlık itibarı ise size şöyle anlatabilirim. Oyunda Spor Toto 2. Lig Kırmızı Grubu 14. sırada bitirmesi beklenen Kırklareli Spor'un 2 yıldızlık itibarı bulunmaktadır. Yani oyundaki bir futbolcu için Kırklareli Spor benim yönettiğim takım olan Lincoln Red Imps'e göre 2 kat tercih sebebidir. Bu noktada kendi kendime işimi daha da zorlaştıracağım. 5 yıldız potansiyelli oyuncular kiralayıp Avrupa'da başarıyı kısmen daha kısa vadede elde edebilirim. Ama ben bunu yapmayacağım. Çünkü hedefim Avrupa'da kısa vadede başarı elde edip bir şeyler kanıtlamak değil. Başarıyı kendi yetiştirdiğimiz öz kaynak futbolcularla yapmak. Bu nedenle sadece önümüzdeki sene kritik noktalara 2 tane kiralık oyuncu kadroya katacağım. Bu seneden sonra kadroma hiçbir kiralık futbolcu katmayacağım. Evet, yol haritamızı çizdiğimize göre hikayemize geri dönelim. İşte bu hedefler doğrultusunda bir sonraki sezon için transfer çalışmalarını hız kesmeden başlıyordum. Maalesef ki sözleşmesi biten yılın flash golcüsü Temenuskov'u kadroda tutamıyorduk. Kendisi sözleşme yenilemek istemiyor ve Botev Plovdiv takımına transfer oluyordu.
Takımda emekleri çok büyüktü. Sezonu tam 42 golle tamamlamıştı. Havalimanına kadar kendisini uğurlayıp arkasından su döküyordu. Onun dışında iskelet kadroyu takımda tutmuştuk. Ligde ve Avrupa'da 8 tane Cebelitarıklı oyuncuyu kadroda bulundurma zorunluluğum vardı. Bu nedenle Lion Walker dışındaki oyuncular pek işime yaramayacak olsa da Cebelitarıklı oyuncularımla birer sene daha sözleşme yeniliyordum. Evladım Herrero ile de sözleşme uzatıyordum. Amacım onu uzun yıllar takımda tutmaktı. Dış transferde ise yoğun arayışlara ve ikna turlarına girişiyorduk. Talip olduğumuz 100 oyuncunun 101 tanesi Cebelitarık'a gelmeye ikna olmasa da fırında, süpermarkette, lise kantininde, fabrikada, tornacıda kendilerine ek iş ayarlayıp bazı futbolcuları ülkeye gelmeye ikna ediyorduk. Genç Brezilyalı ön libero Cancio, Arjantinli santrafor Lucero, Fransız orta saha Sacha Button, Slovak defans Kopas, Manchester City ve Atletico Madrid geçmişi olan Turazi, genç Kırgız kaleci Shomoev, Liverpool altyapılı Jayden Dons, Arsenal altyapılı Seb Ferdinand ve Osman Kamara, Chelsea altyapılı Richard Olise, Barcelona altyapılı Sergi Dominguez'i potansiyelli gençler olarak A takım için transfer ediyorduk. Bu oyuncular dışında yerli kontenjanında elimizi rahatlatması ve sol bekte alternatif olması amacıyla Cebelitarıklı Jace Oliveiro ve sol ayaklı tecrübeli pasör stoper ihtiyacım için ise Sasha Balic kadroya katılıyordu. Kendime bu sene için koyduğum kiralık kontenjanlarımı ise ciğersiz orta saha Cece ve sol bek Mincharelli ile dolduruyordum. Ve ilk sezonun ürünleri de ortaya çıkmaya başlamıştı. Altyapı seçmelerini heyecanla izliyordum. Ama gerçekler hayallerimden daha sertti. Çıkan rejenler pek de parlak değildi. Yine de o kalabalığın içinden birkaç ufak pırıltı belli belirsiz seçiliyordu. İçlerinden birkaç tanesi, özellikle de sol bek Spellman ve sağ bek Taylor beni biraz heyecanlandırmıştı. İkisi de henüz birer filizdi. Fakat sabırla sulanırsa belki de birkaç yıl içinde A takımda yeşerebilirlerdi. 32 bin kişilik minicik bir ülkeden yetenek tohumlarını bulup büyütmek kolay değildi. Bunu biliyordum. Fakat her şeye rağmen vazgeçmeyecektim. Sabredecektim. Toprağa inat, zemine inat, zamana inat, sabredecektim. Artık kadrom hazırdı. Genç, hızlı, güçlü, dinamik, tabanca gibi bir takım olmuştuk. 90 dakika boyunca koşan, pes etmeyen, iyi defans yapan, duran toplarla gol bulan ve kontra kovalayan bir takım yaratma amacındaydım. Yaptığım tüm transferlerde de bu strateji çerçevesinde hız, hızlanma, dayanıklılık, güç, zıplama gibi özelliklerin mümkün olduğunca yüksek olmasına dikkat etmiştim. Cebelitarık kayalıklarına çıkarak yaptığımız kondisyon ve antrenman sahamızda yaptığımız teknik taktik antrenmanlarından sonra Şampiyonlar Ligi elemelerine hazırdık. Bu sene hedefimiz Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmak ve ilk defa uygulanacak yeni formatı deneyimlemekti. Geçtiğimiz sene birkaç takviyeli kısıtlı kadroyla kapısından dönmüştük. Bu sene taktiğe uygun bolca takviye de yapmıştık. Neden olmasındı? Nitekim ilk turda Malta takımı Hamrun'u çok rahat geçiyorduk. İkinci turda rakip güçlü Slovan Bratislava'ydı. Deplasmanda etkili bir oyunla galibiyeti kaçırıyor ve 2-2 berabere kalıyordu. Sahamızda ise baştan sona üstün oynuyor ve 2-0 kazanarak turluyorduk. Üçüncü turda rakibimiz Polonya takımı Lech Poznan'dı. Evimizdeki ilk maç çılgın bir maç oluyor ve gol düellosuna sahne oluyordu. Valere'nin 73. dakikada bizi yine 10 kişi bıraktığı maçta Lech Poznan'ı 6-4'lük skorla geçiyordu. İkinci maç yine çılgın bir maç oluyordu. Deplasmanda bu kez 4-3 kazanıyor ve tamı tamına 10'a 7'lik bir toplam skorla turu geçiyordu. Evet, bir kez daha Şampiyonlar Ligi'nin eşiğine gelmiştik. Playoff turundaydık. Rakip ise Avrupa Kupalarının gediklilerinden Basel'di. İlk maçta yine bir gol düellosu ortaya koyuyor ve üstçüleri sevindiriyordu. İlk yarı karşılıklı gollerle 2-2 berabere bitiyordu.
İkinci yarı Cortez ve Oliveiro ile skoru 4-2 yapıyor ve avantajlı skoru cebimize koyuyorduk. 90+2'de Jovanovic ile gelen Basel golü ise bizi üzüyor, artı 7'cileri ise havaya zıplatıyor. Maç sonrası Metin hocam yanıma geliyor ve
O son golü yemeyeydik iyiydi.
diyordu. Gerçekten de öyleydi. O son gol kendi sahalarında oynayacakları maç öncesi Basel'e inanılmaz bir moral aşılamıştı. Bir maçı Şampiyonlar Ligi'ndeydik. İsviçre'ye gitmeden önceki gece Tarık dayımın dükkanında dönerimi yerken İsviçre'nin o serin ve tertemiz havasını içime çekip Şampiyonlar Ligi'ne katılışımızı kutladığımı hayal ediyordum. Ben orada düşüncelerin içinde boğulmuş durumdayken Tarık dayım yanıma gelmişti. Farkında değilim. Kolumdan tuttu ve şöyle dedi.
Evlat, geçen sene okunmuş su pek işe yaramadı. Biliyorum, bir de bunu dene. Sana güveniyorum. Allah yardımcın olsun.
Avucunu açtı. Bir peçeteye sardığı okunmuş pirinçleri bana uzattı. Duygu dolu bir sarılmayla vedalaştık ve pirinçleri cebime koyup eve gittim. Eğer ertesi gün erken kalkacaksam geceleri pek uyuyamam. Saatler azaldıkça beni stres sarar ve uyuyacağım toplam saati hesapladıkça stres seviyem daha da artar. O gecede uykusal stresim ve maç stresim birleşmişti ve hiç uyuyamadım. Ertesi gün İsviçre'deydik. Hafif bir maç antrenmanı harici günü dinlenerek geçirdik. Basel St. Jakob Park Stadyumunda tutkulu bir atmosfer bizi bekliyordu. Soyunma odasında son konuşmamı yaptım. Elimi cebime attım. Sahaya çıkmak üzereydik ki elime bir şey takıldı. Bu ne ya diye çıkardığımda dayımın özenle sardığı peçeteyi gördüm. Maçın stresiyle okunmuş pirinçleri unutmuştum. Durun durun diye bağırıp futbolcuları durdurdum. Anlamsız bakışlar eşliğinde hepsinin ağzına birer pirinç tanesi attım. Artık maça hazırdık. Nitekim maça da hızlı başladık. 29. dakikada Mincarelli'nin attığı gol tribünleri susturuyordu. Devre arasına 1-0 önde giriyorduk. İkinci yarıda 52'de golü bulup rahatlıyoruz diye düşünürken geçen seneki Marsilya maçında olduğu gibi Santra'dan yine golü yiyorduk. 53. dakikada skor 2-1. Taraftar bağırıyor, Basel bastırıyordu. Ama artık tecrübeliydim. Oyunu okuyor ve önlemimi alıyordum. 60. dakikada oluşan sakatlık molasından faydalanıp çaktırmadan futbolcuları yanıma çağırıyor ve ağızlarına birer pirinç dağıtıyordum. Bu dakikadan sonra ibre tamamen tersine dönüyordu. Basel ataklarını savuşturuyor ve etkili kontralarla rakip kaleyi zorluyorduk. Ve hamlem işe yarıyordu. 70'te Ferdinand, 90+5'te ise Sacha Button son sözü söyleyip tabelayı 4-1 olarak belirliyordu. Gruplardaydık. İkinci senemde gencecik oyuncularla Şampiyonlar Ligi gruplarına kalıyordum. Terden sırılsıklam olmuş gömleğimle Fatih Terim gibi çimlere çöküyor ve ağlıyordum. Gruplara kalmamız sonucu kasamıza deli gibi para giriyordu. Bu bizim gibi bir takım için aklı hayale sığmayacak bir paraydı. Cebelitarık dönüşü çılgın bir kalabalık bizi karşılıyordu. Sanıyorum ki Cebeli Tarık'taki 32 bin kişinin hepsi oradaydı. Bir gün dinlenip ertesi gün hemen yönetimin kapısını çalıyordu. Gelen parayla antrenman ve altyapı tesislerinin yenilenmesi için istekte bulunuyordu. Ayrıca Şampiyonlar Ligi'ne kaldığımız için U19 takımımız UEFA Gençler Ligi'ne katılma hakkı kazanmıştı. Bizim ise ufak bir eksiğimiz vardı. U19 takımı. Evet, bir U19 takımımız yoktu. Bunun için de biraz bütçe istiyor ve U19 takımımızı oluşturmak ve genç oyuncuları kadroya katmak için çalışmalara başlıyorduk. Bu çalışmalar doğrultusunda genç kadromuza başımızı öne eğdirmeyecek, en azından maçlara çıkabileceğimiz oyuncular transfer ediyorduk.
Artık Devler Ligi'ne hazırdık. Şampiyonlar Ligi grubunda rakiplerimiz Anderlecht, Celtic, Barcelona, Feyenoord, Malmö, Kızıl Yıldız, Roma ve Dortmund oluyordu. İsterse her maç 7-8 yiyelim, bizim için müthiş bir deneyim olacaktı. Heyecandan tir tir titriyordum. İlk maç rakibimiz Anderlecht'ti. Deplasmanda oynadığımız maçı 31 ve 81. dakikalarda yediğimiz gollerle 2-0 kaybediyorduk. Yenilsek bile çok keyif almıştım. Soyunma odasında herkesin yüzü gülüyordu. Burası ayrı bir dünyaydı. İkinci maç rakibimiz yine deplasmanda Celtic'ti. 4. dakikada Lucero ile öne geçip soyunma odasına önde girsek de o dakikadan sonra Celtic dalga dalga geliyordu. 54. dakikada golümün golüne engel olamıyor ve kalan dakikalarda Çanakkale geçilmez oynayıp bir puanı kapıyordu. Şampiyonlar Ligi'nde ilk puanımızı almıştık. İnanılmaz mutluyduk. Üçüncü maçta rakip dünya devi Barcelona'ydı. Evimizdeki maç öncesi taraftarlarımız Yamal, Lewandowski gibi yıldızlarıyla fotoğraf çektirmek için birbirini eziyordu. Neredeyse tek kale şeklinde geçen maçta 1-0 kaybediyor ve 1-0 mağlubiyetiyle gurur duyuyordu. İyiydik. Çok iyiydik. 3 maçta 1 puan almıştık ama hiçbir maçta ezilmemiştik. Rüzgarın ve umutların savurduğu o soğuk akşamda deplasmanda Feyenoord ile oynuyorduk. Artık çimlere ayak bastığımızda ayaklarımız titremiyordu. Maça da etkili başlıyorduk. 12. dakikada öne geçiyorduk. 22. dakikada ise Feyenoord kırmızı kart yiyordu. Feyenoord'un bu şokundan faydalanıp daha da bastırıyorduk. Ve 30. dakikada Lucero bir kez daha sahneye çıkıyordu. Soyunma odasına giderken durum 2-0'dı ve rakip 10 kişiydi. İçeride futbolculara sakin olun. Savunmada sağlam kalın ve kontra kovalayın. Baskılı başlayacaklardı. Risk almak zorundaydılar. Ve dediğim gibi de oluyordu. 56. dakikada baskıları sonuç veriyor ve penaltıdan 2-1'i yakalıyorlardı. Bu dakikadan sonra daha da saldırıyor ve savunmada açık veriyorlardı. Ben ise taktiğimi daha da ofansif yapıyordum ve hücum presi fulliyordum. O dakikadan sonra artık sahada sadece Lincoln Red Imps ve Lucero vardı. Maç sonucu 5-1'di ve Lucero tam 5 gol atmıştı. Rüya gibiydi. İnanamıyordum. Şampiyonlar Ligi'nde ilk galibiyetimizi almıştık. Hem de deplasmanda görkemli bir şekilde. Gruptaki 5. maçta evimizde Malmö ile oynuyorduk. 4 maçta 4 puan toplamıştık ve bu beklentimizin çok üstündeydi. Özgüvenimiz yerine gelmişti. Fakat maç öncesi eksiğimiz çoktu. Kadroyu kurarken kendimi sudoku çözüyor gibi hissediyordum. Maç da oldukça tatsız geçiyordu. Dakikalar 89'u gösterdiğinde skor hala 0-0'dı. Bu dakikada ise Torilla sağ kanatta topla buluştu. Kanattan ceza sahasına aktı. Vurdu. Ve gol! 1-0 öndeydik. Stat yıkılıyordu. Malmö ise şoktaydı. Biz ise onlara acımıyor ve Rose ile 90+3'te bir gol daha buluyorduk. Malmö'yü de 2-0 ile geçiyor ve puanımızı 7'ye çıkarıyorduk.
Taraftarımızın önünde ilk Şampiyonlar Ligi galibiyetimizdi bu. Taraftarlar maç sonu tribünde çılgınca tezahürat yapıyor ve bizi alkışlıyordu. Ve biz her birimiz kendi küçük zaferimizin içinde kayboluyordu. 6. maç yine evimizde Kızıl Yıldız ile oynuyorduk. 2220 kişi kapasiteli stadımız her maç full çekiyor, yönetim ise yeni stat yapımına asla yanaşmıyordu. Taraftarlar ise maçlara bilet bulabilmek için adeta birbirini eziyordu. Genç starım, evladım Herrero sakattı. Ama büyük bir fedakarlık örneği gösterip iğne ile bu maça çıkmak istiyordu. Aslında santrafordu kendisi. Ama benim taktiğimde sol kanat forvete evrilmişti. Onun hızından kanatta faydalanmak istiyordum. Nitekim faydalanıyordum da. 39. dakikada sol kanattan harika bir depar atıyor, ceza sahasına yaklaşıyor ve müthiş bir şutla ağları havalandırıyordu. 48'de ise kalecimiz Şamoev, Kızıl Yıldız için şapkadan tavşan çıkartıyor ve bizi beraberliğe geri itiyordu. Son 15 dakikaya girilirken skor 1-1'di. 75. dakikada ise Herrero ortalıyor, Walker harika bitiriyordu. Durum 2-1. 90+1'de ise sahne yine Herrero'nun. Solda topla buluşuyor, sağına çekiyor ve enfes bir vuruşla golü buluyordu. Bu maçtan da 3 puanla ayrılıyorduk. Maç sonu Herrero'ya koşuyordum. Her maç ayrı bir rüyadaydık. Ve devre arası transfer dönemi gelmişti. Kadromdan memnundum ama birkaç ufak dokunuşa ihtiyacım vardı. Öncelikle Cece'nin yanına partner olacak çift yönlü, ayakları düzgün bir futbolcuyu kadroya katma niyetindeydim. Geçen senenin önemli oyuncularından Mandi uzun süreli bir sakatlık dönemi geçirmişti. Bu doğrultuda Lessa ile anlaşıyor ve ona imzayı attırıyordum. Kendisinden beklentim büyüktü. Savunmada da derinliğimiz azdı. Koka'ya gelen teklif sonrası onunla da yolları ayırıyor ve Simeu ile Conde'yi kadroya katıp arka tarafı sağlam alıyordu. Bu transferler sonrası son bir hamlem kalmıştı. Oldum olası kadromda pivot santrafor bulundurmayı ve tıkanan maçlarda onu sahaya atıp oyunu kanatlara yıkmayı sevmişimdir. İşte bu tarz bir futbolcu arayışı sonrası Metin hocamın da önerisiyle Pedro Ruiz'i kadroya katıyordum. Transfer dönemi kapanırken ise uzun bir sakatlık dönemi yaşayan Mandanda'nın takımdan ayrılmak istemesi beni hüzünlendiriyordu. Geçen sene birçok maçta bizi kurtarmıştı. Bendeki yeri büyüktü. Ama ayrılık da sevdaya dahildi. Kendisine Kongo'dan gelen teklifi kabul ediyor ve hüzünlü bir vedalaşma ile yollarımızı ayırıyorduk. Transferi kapatmıştık. Artık gruptaki son iki maça hazırdık. 7. maçta deplasmanda Roma karşısındaydık. Maç öncesi De Rossi kışkırtıcı açıklamalar yapıyor ve bizi küçümsüyordu. Hırslanmıştık. Fakat Roma Olimpiyat Stadyumunda yokları oynuyor ve 1-0 kaybediyorduk. Ve şimdi bizi son bir büyük sınav bekliyordu. Borussia Dortmund. Son maç öncesi 10 puanla 19. sıradaydık. Ve alacağımız bir puan bizi playoff etabına taşıyacaktı. Heyecandan ölüyorduk. O gece Victoria Stadyumu'nun ışıkları altında gözlerimizde başka bir parıltı vardı. Artık çimenlerin üzerine ayak bastığımızda ürkek adımlar atmıyorduk. Sahip olduğumuz şey sadece puanlar değildi. Büyüyen bir inanç, kabına sığmayan bir hayal ve kaderi avuçlamaya çalışan inatçı bir iradeydi. Maça da etkili başlıyor ve inanılmaz iki gol kaçırıyorduk. Kenarda Yılmaz Vural gibi çıldırıyordum. İlk yarı sonucu 0-0'dı. İkinci yarıda ise oyun daha da sertleşiyordu. Atılacak bir gol iki takımın da kaderini değiştirecekti. Bu nedenle temkinliydik. 67'de ise yeni transfer Ruiz'i sahaya atıyordum. Onun hava hakimiyetini kullanıp hava toplarında etkili olmak ve ileride top tutmak istiyordum. Sonuçta bir puan da benim işimi görüyordu. Ve kafamda kurduğum gibi de oluyordu. Değişiklikten sadece 4 dakika sonra sağdan gelen ortaya Pedro Ruiz harika yükselip kafayı vuruyor ve topu ağlarla buluşturuyordu. 1-0 öndeydik. Kendimi tutamıyor, maç boyu beni tahrik eden Dortmund teknik direktörü Terzic'e koşup sus işareti yapıyordum.
Kalan dakikalarda gol çıkmıyordu. Playoff'lardaydık. Evet, inanması güçtü ama gerçekti. Bu zor şartlarda, bu imkansız ortamda gruplara kalmamız bile mucizeyken ikinci senemizde Şampiyonlar Ligi grubunda tam 13 puan alıp playoff'lara kalıyorduk. Dortmund zaferinin gecesinde Victoria Stadyumu'nun ışıkları yavaş yavaş sönüyordu. Ama içimizdeki ışık, işte o sönmüyordu. O ışık tüm Cebelitarık'ı aydınlatıyordu. Ama futbol geçmişte ne yaptığına bakmazdı. Futbol her yeni güne sıfırdan başlamak demekti. Kura çekimini heyecanla takip ediyorduk. Ve playoff'ta rakibimiz Sporting oluyordu. Portekiz'in asırlık devi. Figo'nun, Cristiano Ronaldo'nun çıktığı toprakların çocukları. İlk maç deplasmandaydı. Atmosfer oldukça ateşliydi. Maç dengeli başlıyordu. İlk dakikalarda korakor bir mücadele vardı. İlk yarı gol yememe hedefindeydik. Fakat 21. dakikada savunmada yaptığımız hatalar zinciri sonucu golü yiyorduk. 37. dakikada ise bu kez onlar çıkarken kaptırıyordu. Lessa ceza sahası dışından harika vuruyor ve skoru eşitliyordu. Her şey iyi giderken 43'te CC anlamsız bir şekilde kırmızı yiyordu. Artık 10 kişiydik. Savunmaya gömülüyor, 60. dakikaya kadar skoru bu şekilde tutuyorduk. 64'te yine Ruiz ile Walker'ı sahaya atıyor ve topu ileride daha fazla tutmayı hedefliyordu. 68'de ise kontradan golü buluyordu. Golü atan evladım Herrero'ydu. 70'te ise topu bir türlü uzaklaştıramıyor ve golü yiyorduk. Kalan dakikalarda başka gol olmuyordu. İlk maç skoru 2-2 idi. Deplasmandan avantajlı bir skorla dönüyorduk. İkinci maç öncesi iki kritik eksiğimiz vardı. Evladım Herrero sakatlığı, Cece ise kart cezası nedeniyle bu maçta yer alamayacaktı. Ama fark etmezdi. Kim oynarsa oynasın çıkıp çatır çatır savaşacaktık. Fakat futbolun acı tarafı bazen savunamayacağın kadar ağır olmasıdır. Daha 12. saniyede top ağlarımızdaydı. Santradan golü yiyorduk. Stat buz kesmişti. İnanılmaz bir baskı yemiştik. Elimiz ayağımıza dolaşmıştı. Gençtik. Şoku atlatamıyorduk. 21 ve 25'te 2 gol daha yiyor ve 3-0 geriye düşüyorduk.
Back into the ocean.
İkinci yarıya başlarken yine Ruiz'i sahaya atıyor ve çift forvete dönüyordum. Oyunu dondur boşaltı çevirmekten başka çarem yoktu. Fakat aksilikler bitmiyordu. Bu kez de 58'de Toizi kırmızı kart görüyordu. Artık işimiz mucizelere kalmıştı. Yine de 10 kişi bastırıyorduk ve 65'te golü de buluyorduk. Fakat yetmiyordu. Bazen mucizeler de limitli oluyordu. 3-1'lik skor ile Avrupa maceramızı burada sonlandırıyorduk. Gururluydum. Harika bir sezon geçirmiştik. Çünkü bazen kaybetmek kazanmaktan daha çok şey öğretirdi. Çünkü bazen futbol bir kupayı kaldırmak değil, bir ülkenin başını yukarıya kaldırmak.
Lige dönüp yine kalan maçların hepsini kazanıyor ve sezonu bir kez daha 3 kupayla kapatıyorduk. Sezonu bitirip evde koltuğuma oturduğumda ne kadar yorulduğumu anlamıştım. Ama değmişti. Ve şimdi artık yıkılmış hayallerin, yere düşmüş umutların arasında süzülen yeni bir sabah doğuyordu. Sporting'e karşı kaybetmiştik evet. Ama içimizde bir şey kazanmıştık. Gurur. Dünyanın en küçük ülkelerinden birinde bir avuç genç rüzgara, toprağa ve zamana karşı koyuyordu. Bu küçük adanın kayalıklarında yeniden bir hikaye yazılıyordu. Ve ben biliyordum ki bu hikaye henüz yeni başlıyor. Şimdi sıra daha büyük hayaller kurmakta, daha zorlu yollara sapmakta ve belki bir gün gerçekten de bütün dünyaya Cebelitarık'ın adını ezberletmekteydi. Çünkü bazen en büyük zaferler en küçük tohumlardan filizlenirdi. Ve biz o tohumu çoktan toprağa gömmüştük.